Merhaba. Bugün atalarımızın baharın gelişini şaşılacak bir doğrulukla nasıl bildiğini ortaya çıkaran o kadim takvime, evet o takvime yakından bakıyoruz. Gökyüzünden düşen ateşli bir köz kışın sonunu haber verebilir mi? Yani kulağa bir masal gibi geliyor değil mi? Ama bu inanış yüzyıllardır Anadolu'da baharın gelişini müjdeliyor. Peki bu ateşli közün ardındaki sır ne olabilir?
İşte her şey doğanın uyanışını başlatan o gizemli anlarla, yani Cemre dediğimiz o olayla başlıyor.
Peki nedir bu cemre? Kelime anlamı Arapçada köz ya da kor ateş demek. Ama halk inanışında baharı getirmek için sırayla havayı, suyu ve toprağı ısıtan üç sıcaklık dalgası. Adeta doğayı uyandıran üç sıcak nefes gibi düşünebilirsiniz. Soyut bir kavram gibi dursa da kökleri aslında çok derin bir gözleme dayanıyor. Ve bu süreç müthiş bir hassasiyetle işliyor. Hep aynı sıra. Önce Şubat'ın sonuna doğru havaya düşüyor ilk cemre. Bir hafta sonra suya ve son olarak Mart'ın başında da toprağa. Sanki görünmez bir el, yedişer gün arayla önce havayı, sonra suyu ve en son toprağı ısıtıyor, doğayı yavaş yavaş, adım adım bahara hazırlıyor. Peki bu cemre olayı tek başına bir inanış mı? Aslında hayır. Bu çok daha büyük, çok daha kapsamlı bir sistemin sadece küçük bir parçası. İşte o sistemin adı halk takvimi. Bu takvim öyle bildiğimiz takvimlerden değil. Nesiller boyu süren gözlemlerin, tecrübelerin damıtıldığı, atalarımızın bize bıraktığı yaşayan bir doğa ansiklopedisi adeta.
Şu takvimin ayrıntılarına bir bakar mısınız? Sadece cemreler yok. Kışın en sert zamanı için zemheri demişler. Bahar geldi derken aniden vuran soğuklara Kocakarı soğukları ya da Aprilin beşi gibi isimler vermişler. Yazın en kavurucu dönemi de var tabii, Ağustos sıcağı. Yani bu basit bir takvim değil, mevsimlerin ritmini anlatan bir yaşam kılavuzu.
Peki, güzel de bu yüzlerce yıllık halk bilgeliği modern bilimin, meteorolojinin karşısında ne kadar geçerli? Sadece bir inanış mı yoksa gerçeklik payı var mı? İşte tam da bu sorunun cevabını arayan birileri çıkmış ve harika bir çalışma yapmış.
Ve işte bu noktada işler heyecanlı hale geliyor. Bir yandan nesillerin birikimi, halkın bilgeliği, diğer yandaysa somut, ölçülebilir, bilimsel veriler. Bu ikisi karşı karşıya getiriliyor. Bakalım sonuç ne olacak, kim haklı çıkacak?
Çalışma alanı olarak da Türkiye'nin kuzeybatısındaki Uzunköprü bölgesi seçilmiş. Neden özellikle orası? Çünkü bu halk takvimleri genellikle çok yereldir. O bölgenin coğrafyasını kendine has iklimine yansıtır. Yani genele değil, özele odaklanmak en doğrusu.
Ve işin sağlamlığına bakın. Kullanılan veri seti tam 70 yıllık. Dile kolay. 1929'dan 1998'e kadar olan bütün meteorolojik kayıtlar incelenmiş. Yani öyle birkaç yıllık bir tesadüf mü yoksa gerçekten bir düzenlilik var mı? Bunu anlamak için müthiş bir zaman aralığı.
Peki veriler ne diyor? Gelin şimdi bu 70 yıllık kaydın halk takviminin iddiaları hakkında ne söylediğine bakalım. Baştan söyleyeyim, sonuçlar gerçekten de çok şaşırtıcı. Mesela halk takvimindeki en çarpıcı uyarılardan biri şu atasözü. Kork Aprilin beşinden, öküzü ayırır eşinden. Düşürün, ne demek bu? Nisan ortasında tam oh bahar geldi derken öyle ani, öyle şiddetli bir soğuk gelir ki tarlada çift süren öküzlerden birini dondan öldürüp diğerini eşinden ayırabilir. Gerçekten çok güçlü bir uyarı.
Peki bilimsel veriler ne diyor? Bakın, bu 70 yıllık ortalama sıcaklık grafiği. Hava sürekli ısınıyor, ısınıyor, ısınıyor ve tam da o Aprilin 5'i denen dönemde sıcaklıkta belirgin, keskin bir düşüş yaşanıyor. Bu bir tesadüf olabilir mi? 70 yıl boyunca tekrar eden bir tesadüf? Pek sanmıyorum. Bu yüzlerce yıllık gözlemin veriye dökülmüş hali.
Peki başka bir örnek? Hadi yazın zirvesine bakalım. Resmi takvimler genellikle Eyyam-ı Bahar der ve Ağustos'un ilk haftasını en sıcak günler olarak gösterir. Ama halk takvimi ne diyor? Çok daha geniş bir aralık veriyor. 15 Temmuz'dan 15 Ağustos'a kadar, yani tam bir aylık bir Ağustos sıcağı döneminden bahsediyor.
Şimdi tekrar 70 yıllık verilere dönelim. Grafiğe baktığımızda ne görüyoruz? Sıcaklıklar Temmuz ortasında tepe noktasına ulaşıyor ve Ağustos ortasına kadar o yüksek seviyede seyrediyor. Yani bir haftalık kısa bir zirve değil, bir aylık bir sıcaklık platosu var. Halk takvimi yine inanılmaz bir isabetle bu durumu mükemmel bir şekilde tanımlamış.
Peki tüm bunlar bize ne anlatıyor? Yani bu eskiyle yeninin, halk bilgisiyle bilimin bir savaşı mı? Aslında hayır. İşte bu analizin en can alıcı noktası da tam olarak bu. Mesele halk bilgisi bilime karşı değil. Mesele halk bilgisinin zaten bilimin ta kendisi olması. Hem de en sabırlı, en temel hali, yani nesiller boyu süren bir gözlem, veri toplama ve bu verilerdeki desenleri analiz etme süreci.
Zaten çalışmanın vardığı sonuçlarda tam olarak bunu söylüyor. Yani bu takvim çok nesilli bir iklim veri tabanı gibi. Belirli bir günü nokta atışı tahmin etmiyor belki ama mevsimsel dönemleri, o ritimleri inanılmaz doğru tanımlıyor. Ve en önemlisi genel takvimlerin aksine ait olduğu yerin coğrafyasını, yerel iklimini çok daha iyi yansıtıyor. Bu da onu yerel iklimi anlamak için müthiş değerli bir kaynak yapıyor.
Hatta bakın araştırmacılar kendi özetlerinde ne diyor? İnsanların yüzlerce yıllık yaşam deneyimleri iklimsel özellikler hakkında oldukça doğru sonuçlar vermektedir. Yani bu kadim bilgi bir hurafe değil, yüzlerce yıllık yaşanmışlığın damıtılmasıyla elde edilmiş çok değerli bir veri.
Sonuç olarak bu çalışma bize şunu gösteriyor. Bazen en ileri teknoloji, en karmaşık veri analizleri bile atalarımızın sadece doğayı dikkatle dinleyerek edindiği o kadim bilgeliği doğrulamak için var. Bu da insanı düşündürüyor. Acaba dünyamız hakkında yeniden keşfedilmeyi bekleyen daha ne gibi antik bilgelikler geçmişin fısıltılarında saklıdır?